Merhaba dostlar. Rüyada su içmek nasıl yorumlanır? Rüyada herhangi şekilde akarsa aksın su görmek rızık, geçim, rahat, temizlik, menfaat, nimet, ölüm, keder, çocuk, adalet gibi anlamlara gelir. Peki rüyada su içmek dediğimizde kardeşlerim, Kirmani sıcak suysa eğer içtiğiniz su bunu hastalık ve hüzün olarak yorumluyor. Bir kişinin rüyasında su içtiğini görmesi kardeşlerim iyi ve mutlu bir hayata ifade ediyor, çağrışım yapıyor. Yine eğer içtiğiniz su bulanık ve fena kokulu bir suysa bunun da tabiri hayra yorulmayan, ikaz manasında olan, kötü çağrışımlar yapan bir takım yorumlar bu rüyayla alakalı söylenmektedir. Rüyada su içmek, her ne kadar su içmek gayet sıradan, normal, basit bir eylem olsa da rüyada su içmek dediğimizde çok anlam barındırır. Kardeşlerim, bolluk, bereket, huzur ve sağlık anlamlarına gelir. Soğuk su içmek kişinin arzu ettiği gibi güzel bir hayata kavuşacağı anlamına gelir. Su içmek ferahlamaya, sıkıntılardan kurtulmaya çağrışım yapar. Sonu hayırlara vesile olan girişimler anlamına gelir. Temiz ve soğuk bir su içen kişinin ömrü de uzun ve sorunsuz olur. Hastalıklardan uzak, huzur dolu bir hayatı simgeler. Bir şişeden soğuk su içen kişi eğer evli ise eşi hamile kalır. Bekar kişi şişeden soğuk bir su içtiğini görüyorsa bu rüya onun rızkının ve kısmetlerinin arttığı anlamına gelir. Metal bir kaptan soğuk su içen hastalanır veya büyük bir kedere maruz kalır. Su içen ancak susuzluğunun geçmediğini gören kişi de İslami olarak tamahkar bir kimsedir şeklinde yorumlanır. Merhaba dostlar. Rüyada suda yüzmek nasıl yorumlanır? Rüyada suda yüzmek rüya sahibini güzel şeylerin bekleyeceği anlamına gelir. Rüyada suda yüzdüğünü gören kişinin gönlündeki çok istediği duasının kabul olacağı anlamı vardır. Mutlu haberler alacağı anlamına gelir. Rüyada yüzmenin manası değerli kardeşlerim, kişinin iş hayatında büyük başarılar elde ederek yükseleceğine ve saygın bir makama geleceği şeklinde yorumlanmaktadır.
Rüyada mesela bir havuzda yüzdüğünü görmek, işlediği günahlardan dolayı vicdan azabı çektiğine tabir edilir. Rüya sahibinin içinin rahat olmadığı anlamına gelir. İşlediği günahlardan arınmak için ellerini semaya açıp tevbe edecek, dua edecektir. Allah'a yalvararak ve çeşitli şekillerde sevaplar işleyerek kendini affettirmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır şeklinde yorumlanır. Rüyada temiz bir suda yüzdüğünü görmek. Bu rüyanın anlamı gerçekte olduğu gibi hayırlıdır. Saflıktır. Rüya sahibini mutlu edecek bazı gelişmelerin olacağına, güzel haberler alacağına çağrışım yapar. Rüya sahibi yüzdüğü suyun temiz olduğunu eğer gördüyse bu rüya onun için saygınlık ve itibarlı bir insan olmak anlamlarına gelir. İş hayatındaki tecrübelerini sevdikleriyle paylaşan kişinin her geçen gün bilgisinin artacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada bir nehirde yüzdüğünü görmek güzel ahlaklı, dürüst, güvenilir, dinine düşkün birisi olduğunuzu, yardıma muhtaç insanlara hemen hemen hepsine yardım etmeye çalıştığınızı ifade etmektedir. Merhaba dostlar. Rüyada suya düşmek nasıl yorumlanır? Rüyada suya düşmek kişinin başarılı bir iş hayatına sahip olacağına delalet eder. Rüya sahibi büyük kazanç elde edeceği bir çalışma gerçekleştirir. Büyük üzüntü ve stres yaşasa da yaptığı işte başarılı olur. Ayrıca rüya sahibinin karşısına hayırlı bir kısmet çıkar. Zamanı kullanmak adına uğraşır ve yeteneklerine daha fazla yönelir. Bu rüya kişinin ölen birine çok saygı duyduğu ve her zaman onu andığı anlamına gelir. İşiyle alakalı bir ortaklık yapacağı ve adım adım istediği hayata kavuşacağı anlamına gelir. Eğer bu düştüğünüz su bir denizse, mesela yüksek bir yerden denize düşmek dediğimizde bu da rüya sahibinin bolluk ve bereket içinde yaşayacağına işaret eder. Rüya sahibinin bir anda maddi olarak statü atlayacağı anlamına, terfi alacağı anlamına gelmektedir. Böylelikle de ömrünün sonuna kadar rahat bir şekilde rüya sahibi hayatını sürdürür şeklinde yorumlanır. Bu rüya geçim derdinin biteceğine de delalet eder.
Rüyayı gören kimsenin artık yüzü güler, eli bollaşır, kafası rahat eder. Yaşamış olduğu imkansızlıklar da ortadan kalkar şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada suya düşmek büyük bir felaketi çağrıştırsa da tüm yorumcular olumlu bir rüyadır, hayırlı bir rüyadır demişlerdir. Sevinçli bir haberi çağrıştırır. Yakın zamanda alacağınız mutluluk verici bir haberin sizi oldukça sevindireceği şeklinde yorumlanmaktadır. Merhaba dostlar. Rüyada suya girmek nasıl yorumlanır? Rüyada suya girdiğinizi, kendinizi suyun içinde görüyorsanız, rüyayı gören kişi için bu rüya genellikle hayra yorulur. Suyun bir yerde bol bulunuşu oradaki bolluğu temsil eder. Suyun eğer birikmiş bir su olması durumu varsa kısmetin çokluğu anlamına gelir. Bu nedenle kendisini suyun içinde gören kişi bol kısmete kavuşacak, bolluğun hakim olduğu bir döneme girecektir şeklinde tabir edilir. Rüyayı gören kişinin kısmetler ayağına gelir. Ayrıca rüya sahibi bu dönemi iyi değerlendirmeli. Bu bolluk sürecinde birikim yaparak yararlanmalı bu süreçten. Bereketin boşa gitmesine göz yummamalıdır. Yine bu rüya ferahlığı haber verir ve aynı zamanda akılcı, sorumlu olunması gerektiğine dair bir uyarı anlamı da vardır. Suya girmek ve yüzmek hayırlı olayları sembolize eder. Rüyayı gören kişi suya girdiğinde böyle rahatsa, rahat bir şekilde yüzüyorsa, suyun içinde ilerleyebiliyorsa bu rüya sahibi için çok sevinçli gelişmelerin yaşanacağını ifade eder. Kendisini bekleyen önemli işleri kolayca aşacak demektir. Yüzmeye çalışıyor, suya girmiş ama bir türlü ilerleyemiyorsa bu iş yerinde sıkıntılı günler geçireceğinizin ifadesidir. Yani işleriniz ertelenebilir, çabalarınız boşa çıkabilir anlamında yorumlanır. Rüyada suya girip ıslandığını görmek, bu da kişi için hayırlı gelişmeleri ifade eder. Bolluk ve arınma ifade eder. Su çünkü büyük bir nimettir. Etrafındaki nimetlerden rüya sahibi diyor yararlanır ve özellikle de maddi kazanımlar elde eder şeklinde yorumlanmaktadır.
Merhaba dostlar. Rüyada suda yürümek nasıl yorumlanır? Rüyayı gören kişinin tabiri caizse böyle büyük konuşarak çok iddialı, riskli işlere gireceği şeklinde tabir edilir. Kişi can ve mal güvenliği var mı yok mu diye düşünmeden bazı işlere koyulacak demektir. Rüya sahibinin yılların emeği olan kazancını, mallarını yine deyim yerindeyse sulara atmaktan çekinmeyeceğine, en önemlisi ne biliyor musun? Canını hiçe sayacağı anlamına gelmektedir. Rüyada suda yürüdüğünü görmek, o kişinin yani rüya sahibinin kendisini hiç düşünmeden zorlu işlere atacağına, bu durumun kendisine sıkıntı vereceğine, hayata karşı cesaretini kıracağına ve kendisini korkulara itmesine neden olacağına çağrışım yapar. Eğer suda yürümek dediğimizde çamurlu bir sudan bahsediyorsak, yani çamurlu bir suda yürüdüğünüzü gördüyseniz bu rüya, rüya sahibinin Allah muhafaza kötü işlere bulaşacağını ifade eder. Güvenilir olmayan, dürüst olup olmadıklarını bilinmeyen kişilerin aklına uyup günaha gireceğini, hem de mal ve para kaybedeceğini ve hem de yüzünü yere eğdirecek işlere bulaşacağını sembolize etmektedir. Peki çamurlu su böyle. Berrak bir suda yürüdüğünü görmek rüya sahibi için ferahlık, hafiflik, esenlik, iyilik olarak kabul edilir. Rüyayı gören kişinin yaşadığı sorunlardan kurtulması için kafa dağıtmak amacıyla arkadaşlarıyla, dostlarıyla bir araya geleceğine işaret eder, eğlenceli vakit geçireceğine işaret eder ve bu geçici çözüm de olsa rüya sahibine iyi gelecek demektir. Bulanık bir suda yürümek, rüyayı gören kişinin elini attığı işlerde başarısız olacağı anlamına gelmektedir.